Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Yine muhteşem bir yerdeyiz. Demiştik size, her hafta ayrı bir yeri gezdiriyoruz size. Bahadır, buranın ismi neydi?
Burası Kızılcahamam Abacı Peri Bacaları.
Kızılcahamam Abacı Peri Bacaları.
Evet.
Güzel bir yermiş. Şu an çıkıyoruz peri bacalarına. Arkadaşlar buraya gelip piknik yapabilirsiniz. Biz Sincan'dan buraya bir saatte geldik. Oh. Çıkması yoruyor insanı. Ama güzel bir yer. Bahadır, demin hangi köye girdik?
Mahkeme Ağacın Köyü.
Mahkeme Ağacı Köyü. Kuşlar ne güzel ötüyor.
Evet.
Zeyna. Yoruldum. Evet arkadaşlar. Bunlar peri bacalarıymış. Zeyna'nın dile bak. <laughs> Demiş oraya çıkıp baktık. Güzel bir yer. Yoruluyorsun ama değiyor. Çok güzel. Ne tarafa çıkayım bilemedim. Sağa mı sola mı? Her yerine gezilecek yer yapmışlar. Uh. Bayağı dik. Güzelliğine bak şuranın.
Burada daha devam ediyor ne yok?
Öyle mi gidelim?
Ee, buradan gidiyor.
Öyle mi çıkacağız? <laughs> Uh. Yukarı.
Evet. Yolun bittiği yerdeyiz, zirvedeyiz.
Aynen. Uf. Yoruldum ama. Bunlar oyulmuş.
Evet.
Ha? Bahadır. Buradan manzarası çok güzel. Boran sen buraları gezdin mi? İnsan yoruluyor değil mi?
Ben baştan sona turladım bile burayı.
Buradan harika. Baban aşağıda mı kaldı? Zeynep buraya gel. Düşersin aman. Uh.